Milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Su içiyordum, bakar mısınız?
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar.
Suyumu içtim. Neden herkes bastı yazıyor? Bastın mı?
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar.
Uğruna gerçek mi? Ali Osman düşüyordu, Ali Osman. Ali Osman düşürüyordun beni. Aa, Tevfik!
Sen Allah'ına kurban Abdullah abi. Senin Allah'ına kurban ya. Sen Allah'ın dibisin Abdullah abi. Sen buraya bir atı da kişnetirsin valla. Abdullah abi sen var ya çıtayı yüksek tutuyorsun be.
Vites aldılar, o kaldı içeride. Çok sonra duydum ki Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar. Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar.